Öyle san. Hem de dolu dolu çok yağacak diyorum. Bak ben sana deyiveren.
Yağmayacak. Ben sen deyiveren. Sahir zamanda kar yağmıyor. Yeşilova'ya yılbaşında mı yağacak Hüseyin abi sen de?
Yağacak dedim sana. Yağacak. Fadime beni affedecek.
Fadime beni affedecek derken ha Hüseyin abi. Rahmetli Fadime abladan mı bahsediyorsun sen?
Bir zamanlar Yeşilova'ya bir kar yağdıydı. Hatırlamın bilmiyorum. Ama yılbaşında yağdıydı. Bizim kızanla o zaman ufaktı. Cemil ilkokula yeni gidiyordu. Fadime bana dedi ki, dedi eve erken gel. Çocukları dedi kardan adam kar topu yaparsın dedi. Tabii bana söyleme çekiniyorlar. Annelerine söylemişler. Bu baba söyle, bize kardan adam kızak yapsın, kar topu yapsın, hep beraber oynayalım demişler. Ama benim de o zaman berduş zamanlarım. Nerede içtim, ne kadar içtim bilmiyorum. Eve geldim, baktım, kızanla sedire oturmuşlar, öyle üzgün bakıyorlar. Benim de kafa yerinde değil, kızdım bunlara. Başlayacağım şimdi sizin kartopunuzdan da bilmem neyinizden de dedim. Fadime bir şey söyleyecek oldu. Ne zaman elimi kalktı, ne zaman vurdum ona tokadı hatırlamıyorum. Farkına vardım ama iş işten geçti. Sonra Fadime bana şöyle bir baktı. Öyle ağlamak yok ama bana kırıldı zamanlarda böyle bir bakardı. Dedi ki sen dedi bu çocukların hevesi vardı. Çocukların hevesini kursaklarında bıraktın ya dedi. Bir daha dedi bu Yeşilova'ya yılbaşında kar yağana kadar seni affetmeyecek dedi. Yağmadı Süleyman. O günden sonra kar yağmadı. Ama yağacak ama değil mi? Yağacak değil mi Süleyman? Fadime beni affedecek. Yağacak değil mi?
Böyle bitse de ben seni unutamam.
Cemil. Cemil. Kalk bak kar yağıyor kalk. Kalk.
Kar yağıyor. Yeşilova'ya kar yağıyor.
Kar yağıyor. Fadime, Fadime beni affetti.
Sonuna kadar geldim aşkın.
Fadime beni affetti Allah.